Ben, Mücahit ve Mücahit'in burnu size selam veriyoruz arkadaşlar.
Hey, Leo, you didn't really have an escape plan, did you?
What are you talking about?
Ha biz part part oynuyoruz bu oyunu.
Evet. Tamam işte ben bu kısmı keseceğim.
You had an idea, I'll give you that.
İkinci part olacak burası.
I got you out, didn't I?
What do you mean you got me out? We got out together.
Beni kurtardın mı lan Mücahit?
Yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there.
Benim karakterde biraz ego sezdim.
Don't forget I saved your ass. Twice.
Benim
Senin
I don't know about that
karakter zaten
kıçını iki defa kurtarmışım.
saving my ass part, but I'll give you this.
Biri az önceydi. Diğeri nerede onu bilmiyorum. Yok dövüştük ya herhalde onu diyor.
You did help out. A little bit.
Huh.
Vincent, a little bit.
Right.
Yani. Benim, ya bu karakteri birine benzettim de neyse.
ben de çok benzetiyorum da.
Evet.
Yerimiz dar.
Ateşli bir Temmuz ayında.
Mermiden önce gittim mermiyi yakaladım. Mermiden önce gittim mermiyi yakaladım, cebime koydum çıktım.
Fred, got a minute?
Allah kurtarsın.
Ha, sen iş bağlıyorsun oradan. Malzeme lazım herhalde.
What's up, Leo?
I need to get up on that roof. Can you make it happen?
It's gonna cost you.
You know I'm good for it. Just get me up there.
Aynen öyle.
Aa, adama rüşvet verdi.
Al, al koçum ağzını.
Aa, bunu daha alacağız. Herhalde sen bununla demiri keseceksin, kaçacağız. Benim parmaklığı da kesersin.
Demiri mi? Oha.
1,5 yıl sürer ama kaçarız yani.
Ben burnumla uğraşsam daha iyi.
Hey, Fred.
Daha kolay.
What's up?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
All good. What do you want?
Got a couple of workers here.
Ama burun anlaşılır ya.
Need to change the scenery.
Çok ön planda ya.
Sorry.
Deforme oldu anlaşılır.
Sure, we can figure something out, right?
Defol oluyor anlaşılan.
Kral abim, eyvallah abim. Cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs>
Dizi vardı bir tane. Cezaevinden kaçıyorlardı. Ondaki gibi şeyin arkasını boşaltırız. Tuvalet var ya.
Leo, hurry up.
Olur olur.
We don't have all day. And we're waiting right here.
Tamam hadi bakayım.
Hey, see up there?
Yeah.
We need to get up there somehow.
All right.
Tamam.
O zaman ben yürüyorum oraya doğru.
Hadi ayrılalım.
Ben oradayım o zaman.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Ben şuna bir konuşayım.
What's up?
I hear you're the guy who knows how to get things around here.
Well, it depends on what you want.
You, what are you doing?
Ne desem bilemedim.
Just look.
A way out of this shithole?
Go back to work.
<laughs> You're a funny guy. What's your name?
İskerpela.
Vincent.
İskarpela.
Well, Vincent, let me put it to you like this.
Adı buymuş.
You better get used to this shithole, because there's no way out. At least not alive.
Bence burada gene bir şeyler yapacağız ya.
No A Way Out dedik. Oyunun adı A Way Out. Biz çıkarız.
<laughs>
Ah, shit.
Onu ben alacaktım ama neyse.
Iy, neye bastım lan?
<laughs> Boka bastın galiba.
Aa, kırma var. Kırayım mı lan?
Kır.
Ha?
Ha bende de var. Dur ben kırıyorum. Mücahit bir dakika. Sırayla kıralım. Ah be ulan.
Hey guard.
Ne kadardır kullanıyorsunuz ya, kırıldı bu.
My broom just broke.
Niye sağlam mal verilmiyorsunuz oğlum?
Well, don't just stand there. Get a new one.
All right.
Abi gitmişken bana da bir tane alsana. Benimki de kırılacak gibi duruyor. Çatır diyor.
<laughs> Ya şerefsiz. Git kendini al lan falan diyormuş.
<laughs> Ya ben süpürüyorum o zaman burayı.
Seninkini versene lan, uğraştırma beni.
Çıkmıyor ki lan. Aynı yere süpürüp süpürüp duruyorum.
Hey, man.
Bak.
It looks like you missed a spot.
Bunu sana monte ederim.
Yeah.
<laughs>
Seems like I have.
Onu bana ver.
Thank you.
You're welcome.
İşini iyi yapmıyorum bak, seni bununla döverim ha.
I haven't seen you before. First time working up here?
Evet ilk kez geldim.
Yo, biz her gün buradayız. Seni ben ilk defa görüyorum. Sen yenisin.
Yeah, it's my first.
Benim ilk.
And by God, I hope it's the last.
Ve Allah'ım umarım bu son kezdir.
Trust me, I've tried every job in this joint, and this is by far the best one.
Evet.
The view, the smell.
En iyisi manzara ve koku diyor. Bu adam müptezel galiba.
Really?
<laughs> Çekiyor.
Şurada bir yer var, bir yok.
Ulan yarım saattir fırçalıyorum da
Ben gardiyanın oraya doğru gidiyorum. Bak hele sen bence kırıyor mu artık, ne yapıyorsan? Gel ha.
kıramıyorum abi. Sen gelmeden kıramıyorum herhalde. Kırma tuşu gitti bende sen kırınca.
Ha.
Hey, my broom is broken.
He, süpürgem mi bozuldu, kırıldı?
Just stay here.
All right.
Tamam sadece burada kaldı.
Aa, dur bakayım. Sen oradayken ben bir şeyler mi yapacağım acaba?
He. Gittin şuradan bir yerden mi tırmanacaksın acaba?
Sen gardiyan oyalarım. Bana el at, bana el at.
Sana el mi atayım? Space diyor.
Let's go.
Gel.
Grab my hand.
Heh, el at.
Hadi. Tırman tırman tırman.
Öbür gardiyan görmüyor musun?
You.
Sen yatıyorsun ha? Yok canım. Evet, yatıyorsun.
What are you doing?
Nothing. Just, looking around.
Oturuyordum abi.
I got you a new broom. Come here.
Tamam eyvallah abi, sağ olasın.
Sure.
Aa, iskerpalayı
Adam mı?
Now get back to work.
aldım.
Yeah.
Tamam. Hadi ben
Buradan nasıl ineceğim?
Just need to get back again.
bilmiyorum, sen önce o malzemeni aldın mı?
Bir daha kır abi. Aldım aldım, iskerpala bende.
Tamam. Adama dikkat et yalnız. Şş, gardiyan belini... Dur şurada.
Ben burada kesin yakalanırım ya.
Fuck, the guard's looking this way.
Gardiyan buraya bak ya abi, sen şu gardiyanı bir vursana.
Tamam. Dur biraz yapayım da kırma şeyi çıkıyor mu? Hayır yok abi, bıraktım.
Bir bırak da bir konuş. Git konuş git.
Kimle, gardiyanla mı konuşacağım?
He, şu bak bana doğru bakan. Sol solda ha.
Hey, can I ask you something?
Sana bir şey sorabilir miyim?
What's up?
Look, isn't being a prison guard almost like being in prison?
Bu binanın şeyi kaç yakıyor ya?
I mean, you're in here
He.
Aylık
Ne kadar çimento harcamışlar oraya.
all the time with us.
Ne kadar demir gitmiştir abi bana.
Are you being a smartass?
aylık kaç ödüyorsunuz doğalgaz?
Tavrın nesi var diyorum. Bir dakika. Şuna ben biraz şey yapayım.
Come on, man. I'm just trying to strike up a conversation here.
Ben sadece burada bir konuşma yapmaya çalışıyorum.
And who said I wanted one?
All right, all right, I'll leave you alone.
Aha ben indim lan. Kendim kilitledim.
You better.
Way back out again. Of course it's locked. Vincent, help me out.
Ne oldu lan? Benden yardım mı istiyor?
Vincent yardım et. Kapı gitti kapı.
Ha dur dur buldum. Dur. Oğlum inşallah duymazlar. Ah tamam açtım kapıyı gel. Gel gel.
Bunu da duymuyorlarsa artık.
Tamam çaktırma, çalışmaya devam.
Just need to give Fred the tool now.
Ne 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 aldın mı malı? Malı aldın mı?
Dur dur dur. <laughs> Fred'cim sen hadi gidebilirsin kardeşim. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah, yol verdiğin iyi oldu kardeşim. Hallettin iş o işi değil mi? Tamam. O.
Hallettim hallettim. Bu iş bizde kaçar mı?
Hadi bakayım. Ulan ne güzel lan, otelden daha rahat. Ben burada <laughs> ben kaçmıyorum Mücahit. Kitap getiriyorlar, şey getiriyor. Biraz dayak var ama o da olur. Kavga da olur.
Hey, Leo.
What's up, Fred?
Got something special for you to read.
Sana özel bir kitap getirmiş.
Oo special öyle mi?
Sure I will.
Beğenmem mi? Hop.
Ne o? Gri'nin 50 tonu mu yazıyordu ön kapakta, göremedim.
İçinden bizim malafat. İçinden bizim malafat çıkıyor.
İşte Gri'nin 50 tonuydu galiba kitap.
Yok pembe bu. Pembenin 50 ton. Bizde gri yok.
Hadi bakayım. Dur ben şey yapacağım. Bir şeyler yapacağım. Oğlum gardiyan geliyor, bekle. Bekle.
Lan lan lan.
Öbürü sabit lan, geliyor, gardiyan geliyor lan, gardiyan geliyor.
Kapı kapı.
Git lan, yapma lan, bırak lan, bırak lan. Ne haber adamım?
Yakalandın mı?
Excuse me.
What?
Ah.
Her sen dikkat dağıtabiliyorsun. Devam et devam et. Boş ver devam et.
He he.
Bırak bırak bırak.
I can't sleep. Do you have a book I could read?
Dur bekle sen, bekle. Ben bir yollayayım da.
What do I look like, a librarian? Go to sleep.
İptal et de sen direkt.
Adam bana git uyu dedi.
İptal et de direkt.
Tamam dur.
What are you doing up this late?
Stop busting my balls, man. I'm not doing anything.
Not doing. Ben yapıyorum.
Tamam gidiyor.
Sen gelirse de
Tamam tamam tamam, yap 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 yap. Gitti şu an. Ben kesiyorum.
dikkatini dağıtırsın.
Tamam.
İkisini de keseceğim biliyorsun değil mi?
Oğlum diğerini biliyorum biliyorum. Her ikisini de kesiyorum zaten de. Diğerini oyalayamam. O senin direkt oraya gelir. Hadi bu neyse de.
Tamam gelince haber et işte tamam ben bakmıyorum oraya.
Tamam. Tamam, buraya her iki tarafta serbest. Rahat rahat çalış.
Aa, ne kadar da güzel. <laughs> Rahat rahat çalış. Ha geliyor mu?
Aa sağ taraftaki, diğer taraftaki, senden taraftaki çalışmaya başladı. Dur daha var, daha var. Yaparsın. Daha yaparsın.
Yok yok yapamam yapamam. Abi ne olacağı belli değil şimdi. Kapak mapak bir şey açacak olur.
Tamam geliyor.
Hayırdır gardiyan? Hayırdır?
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada.
Ne iş? Hayırdır birader? Birine mi baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Simit var, poğaça var. Hayırdır? Ha ikile buradan hadi aferin. Ben devam ediyorum.
Şu ışığı yüzüme... Dur lan, senin oradan geçecek. Senin oradan geçecek.
Yes, sir.
Yapma.
Doğru doğru doğru.
Gonna take a leak.
Ha geliyor geliyor geliyor.
Bana geçiyor.
Ya bir ne gelip gidip duruyorsunuz? Diğer tarafa bak.
Tamam tamam. Serbest serbest serbest. Çalışmaya devam.
Çok iyi ya.
Abi aksiyon dorunda.
Oha bu uzun sürecek ha.
Allah'ın aşkına. Tamam sen yap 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 yap.
Bu da iyi.
Daha diğeri uzakta. Sen yap, ben sana kapat diyeceğim.
Bayağı uzun sürecek.
Aynen. Şerefsizler ya. La sabaha kadar böyleler mi?
Baksana el falan değiştiriyor.
Benim oradaki geliyor da daha uzakta ama daha uzakta. Bırakma.
Tamam sen onu oyala. Oyala onu.
Tamam.
Bırakma sakın. Oyala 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 oyala.
Oğlum sesi duyarsa ama. Sesi duyarsa ama.
Oyala oyala. Bir şey olmaz lan oyala. Sen sadece oyala adamı.
Lan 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 geliyor lan.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan.
Korkuyorum.
Tamam işim bitti.
Tamam.
No, it's not gonna happen.
Tamam tamam bırak bırak. Bırak komple bırak.
Tamam. Git lan hadi işine. Allah Allah.
Go to
Gardiyan.
Aleti al diyor. Ha dur, senin oradan şey alacağım.
I'm not tired. Leave me alone.
Lan bekle bekle. Ne yapıyorsun? Gardiyanların ortasını mı vereyim?
Tamam.
Oğlum ikilesene ne bakıp duruyorsun?
Dur bekleyeyim de.
Sana geliyor ya.
Ya şu ışığı yüzümüze tutma ya.
Manyak mı?
to sleep.
Okey gülüm.
Tamam yatacağım abi, al.
On my way. Just clearing my head first.
Al gidiyorum ha.
Hadi veriyorum. Tut.
Dur.
Tut lan tut. Lan tut.
Aldım aldım aldım.
Tamam bu sefer ben bakıyorum. Sen yapıyorsun. O çok güzel ha. Gelen gidiyor. Senin tarafta geliyor.
Aynen benim bak benim.
Senin tarafta geliyor. Geliyor. Geldi geldi.
Lan lan. Tamam tamam. Şşt, sakin. Ya bu yatağın da var ya, anasını sattım, gıcır diyor bu ya. Bu ne böyle ya?
<laughs> Değiştirin şunu ya.
Yatırttırmıyor ya.
Değiştirin şunu ya.
Ya gardiyan bak hele, neyse hadi gittin hadi.
Kardeşim şu ışığı kapat kafamıza kafamıza. Bu ne böyle uyudun mu?
Ya Allah ağzımıza sokuyor ya. Yeter, uyuyamaz oldum ya.
I don't want to sleep. Just leave me alone.
Tamam. Oturuyorum. Ha ben yatmaya hazırlanıyorum.
Buradaki geliyor. Buradaki geliyor.
Tamam.
Dur bunu tutabilirim istersen.
Yo yo salla salla. Sal sal gitsin. Dönsün gitsin.
Bu bir gelsin gitsin ya.
Dönsün gitsin aynen.
Yani bu bir gelsin gitsin.
Ha git.
Git git hadi işine git. Gitsene oğlum. Geliyor sana.
Gardiyan bir çekil de bir çişimi yapayım ya. Ya oğlum.
Go to sleep.
Allah Allah. Çişimi yap yatacağım.
Tired.
Tamam mı? Şu an bak bakayım gelen var.
Benim buradaki geliyor. Benim buradaki geliyor ya.
Tamam.
Sen bak işine ben oyalarım onu biraz.
Tamam. O da mantıklı. Ha şunu söktüm.
Gardiyan gel gel. Gel bak bakayım. Gel bakayım. Gel gel bir şey söyleyeceğim sana gel. Dur bakayım.
Ben bunu açayım gönderelim.
Heh.
What do you want?
Tamam mı? Bunu şey yapayım hiç yoktan. Öbür tarafı göreyim.
I want to ask a question.
Ne kadar kazanıyorsun?
What now?
How much do you make an hour as a guard?
More than you make being a
Tamam.
Geliyor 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 lan geliyor.
prisoner. Now go to bed.
Lan lan lan. Lan bırak. Hadi be.
You, down on the ground.
Paket olduk.
I got you now in.
Şerefsiz cevap vermedi bana ya.
Tamam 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 sakin. <laughs> Dur.
Şerefsiz bana cevap vermedi. Döndü gitti.
Bekle. Tamam baştan alıyoruz abi. Kes şimdi sen. Senin oradaki geliyor abi.
Ay, geliyor.
Tamam bu gelsin.
He.
Ben çiş yapıyormuş gibi yapacağım.
Sen aç biraz ya.
Ah.
Sen aç biraz. Biraz açabilirsin.
Tamam, hiç yoktan şunu halledeyim.
Tamam şimdi.
Hey, guard.
What do you want?
Tamam.
Tamam şimdi bırak. Aç aç komple bırak.
Tamam dur bekle. Altını açmadım daha, dur.
My bed's broken.
What do you want me to do?
Şimdi kapat.
Tamam.
Kapat. Direkt kapat.
İşlemi.
Direkt kapat.
Not my problem.
Heh, tamam.
Tamam. Bıraktım.
Go to sleep.
Tamam.
Ulan.
Çok az.
Ah, bir bırakak ya. Şş.
You, go to sleep.
Ya oğlum tamam yatacağım, bir çişimi yapayım ya.
Yes, sir. Just gonna take a leak.
Bir git ya. Gitti mi?
Nerede? Gitti gitti.
Çalışmaya devam.
Devam devam. Full devam. Ben sana geliyor diyeceğim. Ben dediğimde bırak ama direkt bırak yani.
Tamam.
Ben bırak dersen bırakırsın. Şimdi devam et komple.
Tamam.
Komple devam et. Oo, hiç gelen giden yok.
Tamam. Oo, ben burayı bitirir deler geçerim baba.
Şeye kadar gel.
Tamam.
Ha, onu da çıkar.
Sonuncuya geldim.
Onu da çıkar bırak.
Sonuncuya geldim.
Onu da çıkar bırak. Devamını getiren. Ha onu da çıkar. Çıkar onu da. Şimdi bırak işte.
Tamam.
Şimdi bırak. Devamına gelme. Çünkü devamı sıkıntılı.
Aynen. Nay nay nay.
Devamı bayağı uzun.
Ya burada çok sıkılıyorum. Gardiyan. Şşş.
Yıllar aşkımıza.
Gardiyan. O burada mı? Ha? Beni ziyarete geldi mi? Gardiyan bir şey söyle.
Aç kapıyı gardiyan.
What are you doing up this late?
Stop busting my balls, man. I'm not doing anything.
Benim buradaki geliyor ha.
Tamam. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Ay nay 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 nay.
Bu gitsin öyle yap.
Şuraya şey yapayım da.
Benim buradaki sende.
Ya birader bir çişimizi yapacağız. Yeter gayrı ya.
Go to sleep.
Tamam uyuyacağım da çişimi yapmadan uyuyamıyorum.
I'm on my way.
Lan sabaha kadar tutayım mı ya?
Just clearing my head.
Boş yapma ya. Gitti mi?
Gitti de senin oradaki geliyor. Yetişmez.
Olsun. Az da olsa yapacağım.
Yap biraz. Yap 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 yap. Şimdi bırak bence. Bence şimdi bırak. Geliyor abi bırak.
Bıraktım. Nay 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 nay.
Bu gitsin başta o zaman ya. Yerde.
Canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor abim.
Bu gitsin başta o zaman.
Ne ışık tutuyorsun ya?
Tamam mı?
Hayırdır? Dur, sen oraya da bakacak şimdi.
Go to bed, inmate.
Nay nay nay. Öbürü geliyor. Tamam çok iyi. İkisi de bir ortak noktada buluşup dönecekler.
I'm not tired. Leave me alone.
Nay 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 nay.
Bekleyelim mi?
Dur bekliyorum ben zaten.
Tamam oyalanmıyorum o zaman.
Ulan bu yatağı nasıl yapmışlar ya? Hiç de gıcırdamıyor falan. <laughs> Yok yok kötü, çok kötü ya. Şşt. Gardiyan lan bir tornavida ver lan şunu sıkayım lan acık.
Go to sleep.
Gıcırdıyor bu. Yağ var mı ya? Tam yatacağım da bu gıcırdıyor bu.
I'm not tired.
Gitti mi?
Gitti gitti. Devam ki.
Çöküyorum.
Diğeri de geliyor ama. Ama daha onun yolu uzun.
Tamam o gelene kadar şey yaparım ben.
Sen devam et. Sen halledersin o gelene kadar ya. O kadar uzun yani. Basacak basacak basacak.
Tuşu söktüm söktüm resmen.
Halledersin lan, bayağı vaktin var ha.
Tamam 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 tamam. Az öncekinde kıl payı yırttık ha, biliyorsun değil mi? Ya şu an duruyorlar.
Evet.
Ha o seninki geliyor ama biter herhalde o zamana kadar. Hadi.
Biter biter. Ben biraz da oyalarım bunu.
Aynen. Aynen mantıklı.
Bir de yolluk yaparım ben bunu. Aa, senin oradaki yo duruyor.
Tamam tamam, bitti bitti bitti. Oha.
Tamam, kapatıyorsun zaten şimdi.
Ah bitti.
Hey, Leo.
Yeah.
I'm done.
All right. Let's wait until the lights go out.
Tamam. Şimdi ışıklar sönene kadar bekliyoruz.
Lights out!
Lights out.
Oo.
Bayağı söndürüyorlar lan.
Wow. Harbiden ha. Güzel yapmışlar. Gardiyan bir son kez geziyor galiba.
Ben bu kadar söneceğini tahmin etmemiştim.
Yok, gardiyan da gidiyor. Şşt.
Ready?
Yeah.
Okay.
Hazır mısın?
Olmam mı? Dünden hazırım. Bir kapatmayacak mı arkasından geri? Kapatsın bence.
Bilmiyorum ki.
Aa, yo işte yo kapatıyor mu? Kapatıyor herhalde. Aynen kapatıyor.
Aynen aynen aynen. Ne haber? Ne haber adamım?
Damn, this smell, man.
He.
Seni takip ediyoruz. Arkandayım. Primat gibi anasını satayım.
<laughs>
Nasıl tırmanıyoruz? Space'le. Hadi adamım, hadi hadi hadi. E tamam, biz kaçtık abi.
Ha, burası kapalı.
Ne oldu? Ne oldu?
Bilmiyorum ne oldu. <laughs> Bakıyorum işte etrafa nereden çıkılıyor diye.
Yok.
Tepeye bir yol var mı?
Burada değil.
Yok. Ay. Ha, burada bir şey var.
Vincent, come over here and help me.
Ne olmuş?
Bir şey söküyorum burada.
Tamam. Yamult abi hadi. Tamam. Onu ne yapacağım?
We should be able to stop the fan with this.
Tamam.
Ha, fanı durduracaksın.
Tamam.
Efso. Tamam, çok güzel.
Hangi falan?
Şu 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 şu. Gel. Bence bu. Çıkıyor mu bir şey?
Aynen bunda şey yok.
Hey, I can't hold this forever. Go through.
Geç geç geç, hemen geç.
Don't let it go.
Oğlum beni ikiye böldürtme lan. Patates etme beni. Ayaklar lazım bana.
Tutamıyorum.
Dur, tutuyorum.
You shut down the fan from where you are.
Tutuyorum. E ne yapacağım?
Oradan kapatabilir misin diyor. Kapatacaksın.
Ha.
Leo, I need your help here.
Hey man, find a way to stop the fan. I can't get through.
O değil ya. Başka bir şey yapacaksın, o değil. Oradan havalandırmayı kapatacaksın.
Havalandırmayı kapatacağım. Bir kablo falan mı kopartacağım acaba? Ha tamam, buldum. Space'e de atladım. Şarteli buldum abi. Fişi çekiyorum.
Oyna şunlarla bakayım.
Tamam, fişi çektim. Ha. Durdu mu?
All right, it's shut down. You can go through now.
Durdu.
Tamam abi, çok güzel.
E ben zopayı bıraktım burada. Alaydım, yardımcı olurdu. Lazım olur.
Tamam. Geliyorum oraya. Şunu açacağız, gel. Lan <laughs> nasıl geliyorsun öyle, korkuttun beni.
Geldim.
Burnun çok korkutuyor beni.
Can you help me with...
<laughs>
Hop hop hop. O ağzımızın üstüne düşüyorduk ha.
Ne burası?
Neden burası böyle? Şey, ne o?
It's a long way down.
Çalışma odası herhalde.
Asansör mü?
Yeah.
He, asansör anasını satayım.
We're gonna need something to get down there.
<laughs>
Oraya inmek için bir şeye ihtiyacımız var.
Yeah, we do.
Ne yapacağız? Mücahit, ne yapabiliriz?
Hold on.
Hocam benim durum var.
O ne öyle? O ne öyle?
Yardım olursa.
<laughs> He lan, senin adam kastımaz.
Here.
Benim karakter de öyle. Ne yapacağız? Ne lazım oğlum bize?
Check this out.
What are you thinking?
I'm thinking sheets.
Çarşaflar ha, ip yapıp kaçacağız.
All right. Let me hear it.
Klasik.
Okay, we need to find a way into this room.
Wow be. Sarıyor. Bu odaya girmenin bir yolunu bulmalıyız.
Once we do that, we can get the sheets in here.
Tamam, gene o adamı göreceksin herhalde.
Sounds easy enough.
Problem is, they don't allow inmates in there.
Mahkumlara izin vermiyor.
You think we can sneak in somehow?
Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart.
Bir çamaşır arabası ele geçireceğiz.
Once we have the cart, one of us has to hide in it.
Tamam,
Ha biz gene
Then what?
çok güzel.
hapishaneye geri mi dönüyoruz?
He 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 he.
The guard will inspect it and then bring it to the back room.
Dönmüşüz sonra satayım.
Tamam. Tamam, bir şey arabası çalacağız.
What do you mean they're gonna inspect it?
And don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine.
Okay.
Tamam, çok güzel. Bu şekilde geçeceğiz buradan. Paket olmayacağız inşallah.
O odaya girdikten sonra ne olacak?
O odaya girdikten sonra bak senin adam kesiyor burnuyla.
<laughs> Çok belli ediyorsun kendini kardeşim.
Tamam, bana şey verdi. Çok dikkat çekiyorsun <laughs> yapma diye.